Merhaba sevgili çocuklar. Bir kitap kurdu videosundayız. Evet, kitabımız Manolito. Şöyle azıcık göstermek istiyorum. Evet, Manolito huysuzluk yapıyor. Kitabın yazarı Elvira Lindo. Evet, İspanyol bir yazar. Ve kitabı İspanyolca aslından çeviren Pınar Savaş. Kitabımız Can Yayınlarından çıkmış. Evet. Evet, kapak resmini görüyorsunuz. Kitap hakkında fikir edinmek için ve bu kapak resmini daha da iyi anlayabilmek için ne yapıyorduk? Kitabın arkasındaki kitap hakkındaki yazıyı birlikte okuyorduk, değil mi? Haydi okuyalım. Evet. Kardeşim Şapşaliko 4 yaşına gelince ben de pastadaki mumları söndürmek istiyorum diye tutturdu. Böylece biz de ailecek bana yapıldığı gibi ona da Mutlu Yıllar şarkısını söylesinler diye doğum günü partisi için eve insan çağırmaya başladık. Kardeşim de canının istediği armağanları istemeye başladı. Homurdansam annem bana kıskanç diyor. Manolito böyle söylüyor. Onun gerçekten kıskanç bir çocuk olup olmadığına bu kitabı okuduktan sonra sizler karar vereceksiniz. Şapşaliko'ya bir doğum günü partisi yapılıyor. Armağanlar veriliyor. Ama neler oluyor neler. Eğlenceli bir parti yerine müthiş bir serüven yaşanıyor. Yalnızca doğum günü partisi mi? Okulda anneler için armağan yapma hazırlığı, babanın uzak yerlerden dönüşünde getirdiği sevimli bir hayvan, Manolito huysuzluk yapıyor. Okurken sizi çok eğlendirecek bir kitap göreceksiniz diyor arka kapak. Hadi bakalım neye bakacağız şimdi? Evet, buradaki resim kim acaba? Evet, Manolito'nun kardeşi Şapşaliko, gördük mü? Evet, kapağa bakıyoruz. Şapşaliko'yu yine burada görüyoruz. Bu kim? Bu da Manolito. Peki içine bir bakalım mı kitabın? Evet, başında söyledim mi bilmiyorum ama hemen söyleyelim. Bu bir dizi sevgili çocuklar. Manolito dizisi. 6 kitaptan oluşuyor. Bu elimizdeki 4. kitap. Evet, burada da Manolito'yu görüyorsunuz. Altında da yazar hakkında bilgi verilmiş. Kitap Manolito'nun ve arkadaşlarının yaşantısının anlatılmasıyla başlanmış kitaba. Peki Manolito'lar evde kaç kişiler acaba? Evet, babası, annesi, kardeşi ve dedesiyle birlikte yaşıyorlar. Babası kamyon şoförü, sık sık başka şehirlere gidip gelmekte. Evde annesi, dedesi, kardeşi ve kendisi var. Annesi sorumlu bütün evdeki olan bitenden. Evet. Burada da Can Yayınları ne yapmış? Kitabın orijinal resimlerini vermiş. Görüyorsunuz. Çok güzel çizimler.
Evet, kardeşine bir doğum günü yapılıyor. Peki bu doğum gününde neler oluyor? Kardeşine hediyeler alınıyor. Ailece hediyeler alındığı zaman öğretmeni de bir ödev veriyor Manolita'ya. Manolita acaba bu ödevde ne yapıyor biliyor musunuz sevgili çocuklar? Acaba kardeşine mi daha fazla para harcanmış hediye için, kendisine mi? İşte bunu karşılaştırıyor. Peki annesi ne demiş olabilir? Hı? Peki ona arka çıkan, onu anlayan kim olabilir o evde? Dedesi mi? Peki Manolito hasta olursa evde ona annesi nasıl davranıyordur? Hı? Hasta olmak Manolito'nun hoşuna gidiyor olabilir mi? Ne dersiniz? Peki Manolito ve kardeşinin babasıyla ilişkisi nasıldır acaba? Hı? Babaları sık sık hediye getirir mi onlara? Ya bir gün size hediye olarak bir hayvan getireceğim derse annesi kabul eder mi? Peki o hayvanla hangi maceraları yaşamış olabilirler? Ne dersiniz? Merak ediyor musunuz? Evet, işte bunları merak ediyorsanız bu kitabı mutlaka okumalısınız. Evet, bir başka macera daha. Peki ya Şapşaliko kaybolursa, hı? Onu bulmak için neler yapmış olabilirler ve nerede bulmuş olabilirler? Ne dersiniz sevgili çocuklar? Evet, gerçekten kitabın içi pek çok macera ile dolu ve çok da güzel Manolito'nun ağzından anlatılmış bir kitap. Evet sevgili çocuklar, sizlerin bir kitap kurdu olduğunu biliyorum ve sizlerin içinizden olan Derin, Derin de bir kitap kurdu. Evet, bu videoda bütün kitap kurtlarına ve Derin'e selam olsun. Bir başka kitap kurdu videosunda buluşmak üzere. İyi okumalar diliyorum. Lütfen kitabı okuduktan sonra yorum kısmına duygularınızı, düşüncelerinizi yazar mısınız? Evet, bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın sevgili çocuklar.